Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek eşyalar. Evet arkadaşlar, Demon Slayer işbirliğiyle gelecek eşyalardan bahsedeceğim. Geri dönecek eşyalardan bahsedeceğim. Efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Kadriye olacak arkadaşlar. Kadriye ile beraber bakacağız. Bence böyle daha eğlenceli oluyor. Kadriye hoş geldin.
Bence de Seko, hoş bulduk.
Bir de arkadaşlar bir önceki videoda haftalık üyelik çekilişimiz vardı. O çekilişimize katılmak istiyorsanız devam ediyor halen daha. 5 kişiye haftalık üyelik veriyoruz. Bir önceki videoyu izleyerek katılabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bir de Emre kardeşimizin klanına alımlar vardır arkadaşlar. Kendisinin klanına gidebilirsiniz. Ödüllü turnuvalar yapıyor arkadaşlar. Çekilişler yapıyor. Kendisi biliyorsunuz hesabını tanıtımını yapmıştık. Çok değerli bir insandır. Karargah Birliği arkadaşlar. Klan kimliği de burada yazıyor arkadaşlar. 60 seviye üstü olmanız gerekiyor sadece. Instagram'ını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Direkt klanına istek de atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hızlıca etkinliklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir tane skarımız var arkadaşlar. Şöyle bir tane solmuş çarka gelecek. Muhtemelen bize de böyle bir solmuş çarka gelecek arkadaşlar. Daha önce göstermiştim zaten. Nasıl Kadriye, Scar'ı beğendin mi?
Skar'a bayıldım Seko.
Ben de çok beğendim. Evet arkadaşlar, Demon Slayer işbirliğiyle arkadaşlar gelecek etkinliklerimiz var, eşyalarımız var. Onları da sizlere göstereceğim. Şimdi bir tane yumruk desenimiz var. O yumruğu ilk başta gösterelim. Kadriye şöyle bir yumruk deseni nasıl?
Seko ben mavi hastası olarak bayıldım.
Burada 45 elmas gösterilmiş ama bize 45 elmasa gelmez arkadaşlar.
300'e gelir Seko.
Bence de. Evet arkadaşlar, şimdi Demon Slayer işbirliğiyle gelecek uçağımız arkadaşlar. Etkinlik başladığında arkadaşlar, yani eşyalar gelmeye başladığında şöyle bir tane uçağımız olacak. Üzerinde Demon Slayer yazıyor arkadaşlar.
Bunun kıyafeti de gelmişti değil mi Seko?
Tabii kıyafetleri hepsi gelecek.
Siyahlı.
Hepsi gelecek. İlk başta uçağımız böyle arkadaşlar. Gayet hoş değil mi?
Sevdim.
Gerçi uçakta kaç dakika duruyoruz ki Kadriye? Hemen atlıyoruz zaten.
Seko uçağı hiç
Uçağı ne yapacağız? Uçağa binmedim ama bu yazın bineceğim inşallah.
İnşallah. Ben de bilmedim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki eşyamıza geçelim. Jeton mağazası arkadaşlar böyle olmuş. Yine bu da Demon Slayer işbirliğinde böyle yeşil siyah falan oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bir de Zeppelin'imize bakalım. Zeppelin'imizin de yeni rengi bu şekilde olacak.
Şeye bayıldım ama Seko rengine bunun.
Zeppelin'imiz yine arkadaşlar bu şekilde anime karakterler var üzerinde. Demon Slayer görüyorsunuz. Yine bu şekilde bir Zeppelin'imiz olacak.
Düşünsene içinden karakterler iniyormuş Seko.
Ulan Kadriye ne yapacağız karakterlerin inmesini?
Hayal dünyasında yaşıyoruz işte Seko.
Fena değil. Bence güzel olmuş bu şekilde. Evet, bir sonraki eşyamız arkadaşlar şöyle bir tane araç desenimiz var ki arkadaşlar seri bir araç. Yani Kadiye bu araç normal araçlara göre biraz daha hızlı ve çok beğendim bu aracı ya. Şunun bir desenlerine bakar mısın?
Karakteri gibi güzel Seko. Böyle önünde değişik bir şey.
Ama çok güzel ya. Şu tekerleklerine bakar mısın? Şöyle şekline şemaline.
Bu çok güzel. Nasıl Seko?
Ya bir gelsin bakacağız ama çok hoşuma gitti. Normal araçla bu desen arasında bir fark var arkadaşlar. Bu daha seri gidiyormuş. Bunu şimdi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir test edersek gördüğünüz gibi üstte bakın arkadaşlar. Hız göstergesine baktığımız zaman maksimum hızı bu karakter, ya bu aracın maksimum hızı diğer araca göre daha fazla.
7 kilometre.
Yani 150 kilometre hız yapabiliyor. Öbürü 144. Yani bir arada bir 6 kilometre fark var. Bu tabii ki kullanımda da seridir. Yani son süratı da daha hızlı.
Hı.
Evet, bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar şöyle bir tane yükleme etkinliği bekliyoruz arkadaşlar. %100 bonus veren. Bunu da yine yakın zamanda gelmesini bekliyorum.
Eskiden ne çok geliyordu değil mi Seko?
Evet, elmas fiyatları da her gün zamlanıyor. Yani gerçekten %100 bonuslara da ihtiyacımız var. Artık yükleme de yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da geri dönecek etkinliklerden bahsedelim. Şöyle bir tane palyançolarımız var arkadaşlar. Şöyle yine bir jetonla takas edilen bir etkinliğe gelmesini bekliyoruz. Tabii ki bizde yine 300 olur arkadaşlar. Bilmiyorum, bizim servis çok kazık ama bize arkadaşlar 300 elmasa gelmesini bekliyorum. Kadiye, sen bu palyançoları seviyor musun?
Evet. Siyah güzel baksana Seko. Kapkara.
Bence 7+3'ü çok güzel.
Yok ben siyah hoşuma gitti Seko.
Evet arkadaşlar, bir geri dönmesini beklediğimiz etkinlik ise Teknoskalların yine şöyle bir etkinliğe başka serverlara gitmiş. Bize gelir mi bilmiyorum ama yani bize gelme olasılığı da var yine arkadaşlar. Soğutup soğutup getiriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Artık bunlar da gide gele bir hal oldu.
Yapacak bir şey yok. Ne yapsın Garena bir şey bulamıyor.
Yine bu etkinliğimiz de gelirse şaşırmam arkadaşlar. Yine arkadaşlar uzun zamandır beklediğimiz bu tavşancıklar var. Hem kırmızısı hem moru.
Siyası da galiba.
Biliyorsunuz sarısı da var galiba. Yok, sarı mı yeşil mi?
Şey,
Biliyorsunuz ki bizde şu anda arkadaşlar mavi bir de lacivert var. Bu kırmızı ve mor olan da arkadaşlar yani bize yakın zamanda gelmesini bekliyoruz. Görüyorsunuz ki görsellerde de gösteriliyor. Yakın zamanda gelecek.
kırmızıyı beğendim Seko.
Görüyorum arkadaşlar, zombi samuray setini de soruyorsunuz. Yani onu da bekliyorum. Bir ay içinde gelmesini bekliyorum. Birçok server'a geri gitti. Evet, şöyle bir tane etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinlik de böyle değişik. Biliyorsunuz ki Garena artık değişik etkinlikler getirmeye devam ediyor.
İfade mi Seko?
Kadiye bilmiyorum da içerisinde evet ifadeler var.
Var, var.
Şöyle değişik güzel ifadeler de var. Ama değişik bir çevirmesi var. Değişik bir...
Eskiler de var. Yeni gelecekler de var.
Evet.
Gerçi
Şöyle değişik bir etkinlik arkadaşlar. Yine burada bizim server'a gelmesini bekliyorum. Pat diye gelirse şaşırmayın.
Ama bilmiyorum nasıl çevriliyor. Onu gelince artık bakacağız. Ama içerisinde çok güzel ifadeler var tabii ki.
İfadeden çok kızın kıyafetine bakıyorum ben şu an Seko. Güzelmiş ama ha.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki bu şekilde detayları da gösterilmiş.
Detaya gerek yok.
Evet, şimdi ifadelere biraz da bakalım arkadaşlar. Yeni gelecek ifadelere. Bu ifade vardı değil mi Kadriye?
Sadece biraz şeyini mi değiştirmişler Seko?
Sanki bunu sadece tip şeyini değiştirmişler. Üzerine bir tane, evet. Evet. Bu da vardı da şimdi yeni birkaç tane ifade var. Onlara bir bakalım.
Eskileri gösterme ula.
Eskileri gösterme ula, bunlar vardı.
Yeni getir yeni.
Ama şu yoktu Kadriye, değil mi?
Güzel. Bir de sonunda buna binse biniyor mu?
Bu bilmiyor da böyle bir şey yap.
Ağır için binemiyor da ya.
Evet, bu da yine yeni gelecek ifademiz. Bu da yine yeni gelecek bir ifademiz. Bu gösterdiğim etkinliğin içine gelebilir arkadaşlar. Yine yeni gelecek birkaç tane eşyamız var böyle.
Oo, sarı kırmızı.
Böyle bir tane çantamız var.
Galatasaray çok iyi.
Evet. Bunlar eski. Bunlara gerek yok. Ama bunlar o etkinliğin içerisinde gelecek galiba arkadaşlar. O yüzden gösteriliyor. Yine şöyle bir tane de tavamız var arkadaşlar. Şöyle yine bir tane pala var. Bunlar arkadaşlar yeni gelecek eşyalar arkadaşlar.
Pala güzelmiş.
Şöyle de bir tane yine loot sandığımız var.
Ben bunu çanta zannettim. Aynen ganimet kutusuymuş.
Yine şöyle bir tane Mag 7.
Güzel.
Galiba atış oranlı.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.